Kayfedekiler bize bakıyor, amanın altınları çaktırmayalım.
Bu yıl Türkiye'nin döviz ihtiyacının önemli bir kısmını kaynağı belirsiz para girişiyle finanse ettiğini biliyoruz. Buna biliyorsunuz net hata noksan deniyor. Bunun da yani kaynağı belirsiz para girişinin de önemli, giderek artan bir kısmı efektif nakit döviz girişinden oluşuyor. Iris Cibre, ekonomist, bu grafikte Merkez Bankası'nın efektif döviz pozisyonuyla, ki son haftalarda ciddi bir artış var, net hata noksandaki birikimli artışı karşılaştırıyor. İkisi arasında burada görüyoruz çok güçlü bir ilişki, korelasyon var. Kırmızı eğri efektif Merkez Bankası'nın efektif döviz pozisyonu iki bin on üçten bu yana, ama bu sene iki bin yirmi ikide müthiş bir artış var. Nereden giriyor bu nakit para? Rus iş insanları batıdaki yaptırımlardan korkarak özellikle Avrupa'da, bilhassa da İsviçre bankalarına tuttukları servetlerini Türkiye'ye aktarıyorlar. Bu da işte Merkez Bankası'nın efektif nakit döviz pozisyonunu şişiriyor. Ama sadece bu değil. Kaynağı belirsiz para girişinin önemli bir kısmı da Türk şirketlerinin yurt dışındaki paralarını getiriyor olmaları. Kur korumalı mevduata sokmak için. Bir başkası da turizm istatistiklerinde yapılan hata. Bu yıl özellikle Türkiye'nin turizm gelirlerinde, turist sayısında büyük bir artış var. Ama TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu, Türkiye'nin turizm gelirlerini, Türkiye'ye gelen turist sayısını yeterince doğru bir şekilde ölçemiyor. Onun işte o aradaki fark, yani onu ölçemediği turizm gelirleri de kaynağı belirsiz para girişinin bir kısmı. İşte bir yandan ölçülemeyen turizm gelirleri, diğer yandan Türk şirketlerinin arka kapıdan Türkiye'ye getirdiği para, bir başka tarafta da Rus zenginlerinin Rusya'dan ya da İsviçre'den Türkiye'ye getirdikleri paralar Merkez Bankası'nın rezervlerini şişiriyor ve bu sayede ekonomi yönetimi doları kontrol altında tutmaya devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Merkez Bankası'nın rezervleriyle ilgili konuştu. Bu ayın sonunda, yani şunun şurasında kaldı dokuz on gün, Merkez Bankası'nın rezervi yüz otuz milyar dolara yükselebilir. Brüt rezervi kastediyor Cumhurbaşkanı. Brüt rezerv biliyorsunuz ticari bankaların çeşitli mekanizmalarla Merkez Bankası'nın tuttukları dövizleri de içeriyor. Bir ara yüz on milyar doların da altına inmişti brüt rezerv. Ama geçtiğimiz haftalarda gerçekten de hızlı bir artış var. yüz yirmi üç milyar dolara geçen haftanın verisiydi, görmüştük. yüz yirmi üç milyar dolara çıktı brüt rezerv ve Cumhurbaşkanı Erdoğan bu ayın sonunda yüz otuz milyar dolara yükselebileceğini belirtiyor. Dolar T L bugün haftaya yatay başladı. on sekiz altmış birin biraz üzerinde. Bunun nedeni elbette, yani bu yatay seyrin nedeni elbette rezervlerin güçlü olması, cephanenin güçlü olması ve rezervlerden müdahalenin sürüyor olması. Peki ama akıllardaki soru, giderek güçlenen ve Cumhurbaşkanı'nın yüz otuz milyar dolara çıkacağını söylediği rezervler doları seçime kadar buralarda tutmaya yeter mi? Çünkü bir yandan Türkiye'ye para girişi var, rezervlere para akışı var, döviz akışı var. Ama bir yandan da Türkiye'nin ciddi bir döviz yükümlülüğü var önümüzdeki dönemde. Önümüzdeki bir yıl içinde toplam kısa vadeli döviz borcu Türkiye'nin kamu, devlet artı özel sektör yüz seksen altı milyar dolar.
Bunun bir kısmı döndürülüyor, yani geri ödenmiyor, yenileniyor yeni koşullarla. Ama bir kısmı da geri ödeniyor ve daha önemlisi şimdi bankalar sendikasyon kredilerinin giderek daha az kısımlarını yeniliyorlar. E bu da içeride döviz ihtiyacının, döviz talebinin artacağı anlamına geliyor. Bu koşullarda doları buralarda tutmak rezerve rağmen pek mümkün olmayabilir. Bakın Hakan Kara, Profesör Doktor Merkez Bankası'nın eski baş ekonomisti ne diyor?
Net hata noksan son dokuz aydaki kadar olmasa da bir müddet daha pozitif bakiye verecek gibi görünüyor. Yani seçime kadar olan süreçte buradan bir destek gelecek. Ama dediğim gibi buradan gelen fonların Mayıs'a kadar oluşabilecek döviz ihtiyacını karşılaması çok zor. Ee, bu nedenle de hani döviz kurunun çok sabit tutulduğu bir çerçevenin sürdürebilme ihtimalini çok yüksek görmüyorum. Ee, dolayısıyla kurun belli dönemlerde düzeltme yapmasına izin verilmesi söz konusu olabilir önümüzdeki dönemde.
Dövizden bugünün bilinmeden geçilmemesi gereken bir başka konusuna geçelim. Otomobilde matrah güncellemesinin tarihini açıkladı Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati bir Aralık. Sektör ve bu arada otomobil almak isteyenler uzun zamandır bunu bekliyor. Ne zamandır bir matrah güncellemesi yapılacağı beklentisi var. Bunu zaten Hazine ve Maliye Bakanı açıklamıştı, bir matrah güncellemesinin yapılacağını. Matrah güncellemesi, yani vergi matrahlarının, Ö T V vergisi matrahlarının, modellerin güncellenmesi özellikle ucuz segmentlerde bir miktar fiyat düşüşleri getirecek. Bu da işte ikinci elde şu an alım satımı durdurmuş durumda ve ikinci elciler bundan çok şikayetçi. Bugün iki plan İcra Kurulu Başkanı Orhan Ülgür, bir ikinci el şirketi, dedi ki Ö T V matrah güncellemesi için bir Aralık tarihinin verilmesi bayilerimizin de bize ilettiği gibi ikinci el araç pazarının o tarihe kadar hareket etmesini imkansız hale getirmiştir. Buna karşılık otomobil şirketleri zamlara devam ediyorlar. Birinci el sıfır araçlara zamlar devam ediyor. Bugün de Renault zam yaptı. Emre Özpeynirci, deneyimli otomotiv yazarı, bugün paylaştı. Clio'da yüzde üç nokta yedi, yüzde dört nokta iki, Megane'da yüzde iki nokta yedi, yüzde dört buçuk arasında Kasım ayı zamları. E diğer otomotiv şirketleri de bu arada Kasım zamlarını çoktan yaptılar. Yani evet, matrah güncellemesi belki bir miktar fiyatları indirecek ama sıfır araçlara gelen zamlar ikinci ele de yansıyacak. Belki de elde var sıfır durumuyla otomotivde karşılaşacağız. Dolar T L bugün yine yatay ama dolar dünyada yükselişle başladı yeni haftaya. Bunun sebebi Çin'de uzun bir aradan sonra yeniden Covid ölümlerinin görülmeye başlanması. altı ay aradan sonra Çin'de ilk Covid ölümü cumartesi günü görüldü. Dün de pazar günde iki ölüm haberi daha geldi Çin'den. Covid kaynaklı ölümler. Çin dünyanın en büyük ikinci ekonomisi. Dolayısıyla dünyanın en çok ithalat yapan ikinci ülkesi ve Çin'in karantina nedeniyle bazı şehirleri kapatması üretimin ve dolayısıyla ithalatın düşmesi anlamına geliyor. İthalatın düşmesi de bir kere emtia fiyatlarını düşürüyor. Dünya ekonomisinin daha da yavaşlamasına yol açıyor.
Dünya ekonomisinin daha da yavaşlaması işte risk iştahını düşürüyor. Geleceğe yatırımcıların, bütün ekonomi aktörlerinin daha karamsar bakmasına yol açıyor. O karamsar bakış risk iştahında düşüşe, risk iştahında düşüş de küresel sermayenin bir kısmının en azından ne olur ne olmaz diye yönelmesine neden oluyor. Güvenli limanların başında da biliyorsunuz Amerikan parası dolar geliyor. Dolar çünkü kaya gibi sağlam para birimi. Ne olursa olsun bütün dünya batar, dolar batmaz diye bakılıyor. Böyle dönemlerde, yani risk iştahının düştüğü dönemlerde doları destekliyor. O nedenle dolar endeksi, Amerikan parasının altı güçlü para karşısındaki değerini izleyen endeks bugün yüzde sıfır nokta seksen yukarıda, yüz sekizin eşiğinde. Geçen hafta yüz beşli seviyelere kadar gerilemişti. Yani uzun zamandır görülmedik seviyelere düşmüştü ama bugün işte yeniden yükseldi. Borsa İstanbul haftaya yükselişle başladı. Özellikle bankacılık endeksinde bugün yüzde ikiye yakın güçlü bir yükseliş vardı. Ama geçen perşembe düşmeye başlayan Sasa ve Hektaş'taki yüzde onluk düşüş serisi bugün de devam etti. Bu şirketlerin finansal oranları, yani fiyat kazancı, piyasa değeri, defter değeri oranları, başka bir takım oranları artık çok pahalı hale geldiklerini gösteriyordu. Bu seviyelerden almak elinizin yanacağı anlamına gelebilir demiştim. Bu arada manipülatörlerin de satışa geçtikleri söyleniyor. Önümüzdeki günlerde bu nedenle bu hisse senetlerinde düşüş bir süre daha devam edebilir. Onların yanı sıra bu arada kripto paralarda da kan banyosu var. Onun sebebi de F T X borsasının iflası sonrasında şimdi acaba sırada kim var, hangi borsa, hangi kripto şirketi var endişesi. Bu endişe zaten nedensiz değil. BlockFi ve Genesis kripto borç verme platformları çekimi, para çekimlerini durdurdular. Bu endişe, yani acaba başka şirketler, başka kripto para girişimleri de batacak mı endişesi Bitcoin'i ve altcoin'leri düşürüyor. Bitcoin'in ve altcoin'lerin daha da düştüğünü görebiliriz. Her akşam saat yirmi otuzda bu kanalda son yirmi dört saat Türkiye dünya piyasaları ekonomilerini anlatıyorum, yorumluyorum. Yarın yirmi otuzda yeniden görüşmek üzere.